One place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de pazartesi akşamı yavaş yavaş geceye dönerken piyasalarda da sıcak bir tartışma var. Coindesk'te yer alan bir değerlendirmeye göre iki bin yirmi altı için olası bir kripto kışı senaryosu konuşuluyor. Ancak Cantor'un analizinde dikkat çeken nokta şu. Fiyat baskıları artsa bile kurumsal ilginin tamamen kaybolması beklenmiyor. Özellikle büyük fonların zincir üstü altyapıya, saklama çözümlerine ve gerçek kullanım alanı olan projelere daha fazla odaklanacağı belirtiliyor. Yani spekülatif dönemler azalabilir ama blockchain'in omurgası güçlenmeye devam edebilir. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Piyasa her zaman yukarı gitmek zorunda değil. Bazen yavaşlama dönemleri zayıf projelerin elenip sağlam yapıların öne çıkmasını sağlıyor. Kurumsalların zincir üstü veriye ve şeffaflığa yönelmesi de uzun vadede ekosistemin olgunlaştığını gösteriyor. Peki sen bu tarz dönemlerde ne yaparsın? Fiyatın sakinleştiği zamanları araştırma ve biriktirme fırsatı olarak mı görürsün, yoksa kenarda beklemeyi mi tercih edersin? Şimdi bu düşünceleri biraz arka planda bırakalım. Ritmi yeniden yükseltelim. BlockTube nokta T V'de sırada akşam temposuna yakışan bir parça var. Sen dinlemeye devam et. Biz hem piyasayı hem müziği senin için izliyoruz.
BlockTube.